Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Big Bass Hold and Spinner'dayız. Ali Kaptan'la beraber on bin dokuz yüz seksen iki T L'likte bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, Bet Türkiye'de de bir etkinliğimiz var. Oyun içinde bahsedeceğim. Şöyle açılışımızı yetmiş beş hatta yüzlük betle yapalım. Turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler. Bana da bol şanslar arkadaşlar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için de yine aynı şekilde kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Spinnerlarımız geldi. Çok güzel. Hadi bakalım. yedi yüz T L ile spinner'dayız. Şöyle dolu dolu ekran gelir mi kaptan? Dolu dolu bir ekran gelir mi? Haydi artık boş geçmeyelim kaptan. Çok güzel bin yüz T L'de aldık. Harika. Harika. Gerçekten harika. üç bin altı yüz T L'de aldık. Çok güzel. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Son şansımız. Bu sefer olmadı. Evet, beş bin dört yüz T L ödeme aldık buradan. Güzel bir başlangıç yaptık. Umarım en kısa sürede scatterlarımızı da yakalayarak çok daha güzel bir şekilde devam etmeyi başarırız. Yine güzel bir ara ödeme aldık. bin iki yüz T L. Bet Türkiye'de de arkadaşlar iki yüz elli T L ve iki yüz elli free spin deneme bonusu mevcut. iki bin beş yüz T L yapmanız halinde iki yüz elli T L çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Etkinliğimizin linki detayları kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Haydi artık kaptan. Gelir mi scatterlarımız? Evet, oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle yüz yirmi beşlik betten tekrar devam edelim şansımızı denemeye. Umarım en kısa sürede scatterlarımızı yakalamayı başarırız. Haydi kaptan.
Haydi kaptan, nerede scatterlarımız? Gelir mi tekrar spinnerlarımız? Boş geçmeye devam ediyoruz. Haydi artık kaptan, gönder gelsin scatterlarımızı. Hadi boş geçmeyelim artık. Evet, yüz yirmi beşlik betten de oyuna girmeyi başaramadık. yüz yetmiş beşlik betten tekrar şansımı denemeye devam edeceğim. Umarım artık buradan oyuna girmeyi başarırız. Haydi artık kaptan, gönder gelsin scatterlarımızı. Bir geri dönüşe ihtiyacımız var artık. Elmas geldi. Elmas geldi. Muhteşem. Muhteşem. sekiz bin yedi yüz elli T L'lik elmas geldi. dokuz bin dört yüz elli T L ile spinner'dayız. Haydi bakalım kaptan, boş geçmeyelim. Şöyle dolu dolu bir ekran yakışmaz mı buraya? Haydi boş geçmeyelim kaptan. Harika. Çok çok güzel. <clears throat> Haydi gelir mi bir kez daha şöyle güzel bir ekran kaptan. Haydi son şansımız. Evet, maalesef olmadı arkadaşlar. on dokuz bin yetmiş beş T L ödeme aldık buradan da. Çok güzel bir şekilde kasamızı artıya geçirmeyi başardık. Farmlamaya devam edelim bakalım. Oyuna girmeyi başarabilecek miyiz? Güzel ara ödemeler almaya devam ediyoruz ama henüz scatterlarımızı yakalamayı başaramadık. Haydi kaptan. Haydi kaptan. Evet, oyuna girmeyi başaramadık maalesef ama e, güzel bir ödemeyle buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. on bin T L ile başlamıştık. Kasamızı yirmi bin T L seviyesine çıkardık. Çok daha fazla zorlamak istemiyorum. Yerinde ve zamanda bırakmayı bilmek lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, Bet Türkiye'de de iki yüz elli T L ve iki yüz elli free spin deneme bonusu mevcut. iki bin beş yüz T L yapmanız halinde iki yüz elli T L çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Etkinliğimizin linki, detayları kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edip göz atabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.